It's got to be daydream thinking of you. It's got to be daydream thinking of
Saatim 00.02 ve yeni günün sabahına olan yolculuğumuzda geri sayıma başladık bile. Tam 7 saat boyunca birlikte olacağız. Evet, yanlış duymadınız. Tam 7 saat. Her zaman dediğim gibi uykuya direnin ama geceye ve bana direnmeyin. Başlangıcı George Benson'la yapıyoruz. Give me the night.
Whenever dark is falling, you know the spirit.
Sıcak yaz gecelerini geride bırakmış olabiliriz ama hatırlatacak parçalar mevcut. 1978 senesine ve Grease filmine gidiyoruz.
Summer loving had me a blast. That you bought today.
Gece, müzik ve biz kesinlikle mükemmeliz ve işte mükemmel olan bir şey daha var. O da Kaan'ın istek parçası Our Love's in Jeopardy. Siz de istek parçalarınız için beni dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. 210 30 30 Yağmurlasınız.
Where were you when I needed you?
Güneşin doğuşunu en son ne zaman izlediniz bilemiyorum. Bana soracak olursanız yaklaşık 2 senedir izleyemiyorum. Ama bu aralar açığı kapatmak için elimden geleni yapacağım.
I've been miles from nowhere. That time will come, one day you'll see when we can all be.
Gecenin kralları ve kraliçeleri, şimdi dans zamanı. Hangi parçada dans edeceğimizse kesinlikle sizde saklı. İstek parçalarınız için telefon numaram 210 30 30.
I don't wanna make it happy to live. Oh my baby.
Shania Twain ve You Are Still The One. Şu an ders çalışan Özge'nin yarınki panele hazırlanan Sanem için istediği parçaydı. Ve işte geceyi yaşayan bir diğer isim. Selim ve onun istek parçası The Cure, Love Song.
Love, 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 yeah. Ooh, ooh, ooh.
Yeni bir saat ve beraberinde sabaha doğru atılan koca bir adım. Saatim 3.01 ve işte bu saatin konuklarından birkaç ipucu. MSG, Elton John, Manic Street Preachers ve istekleriniz. Ama hepsinden önce Blue ve Tender. 7'ye kadar yağmurlasınız.
Tender is the Fly away, fly, fly.
Son birkaç gündür güne romantik bir şekilde başlıyoruz. Bu ne kadar sürer bilemem. Bildiğim tek şey bu saatin diğer yarısında hızlanacak olmamız. Ritmi yükseltmeden önce dinleyeceklerimizden biri Jason Donovan, Any Dream Will Do.
I close my eyes, drew back. I see.
Bugünlerde lahana gibi kat kat giyinmenizi tavsiye ederim. Aksi takdirde benim gibi hasta olabilirsiniz. Hava sıcaklıklarının önümüzdeki günlerde artması bekleniyor. Her şeyi bir kenara bırakıp bu gece ve yarın kaç derece olacağına şöyle bir bakalım. Az bulutlu bir gökyüzü gecede bize eşlik edenler arasında. Ankara'da bu gece için beklenen sıcaklığa gelince en düşük 6 derece. Peki ya gündüz? Gündüz gökyüzünde pek bir değişiklik olmayacak. Bulutlar gün içinde de bize eşlik edecekler. Sıcaklığa gelince bugün limit 18 derece.
Have you seen a mother?
Ne soğuk gecelerde vazgeçilmez partneriniz olan battaniyeniz ne de dumanı üstünde o sımsıcak çayınız. Eminim hiçbiri içinizi ısıtma konusunda istek parçanız kadar iddialı değildir. Onlar için şimdi telefonlara gitme zamanı. 210 30 30 telefon numaram.
I'm sitting. Fly, fly.
Bu saat erkeklerden yana şansımız açıldı. Lenny Kravitz, Fly Away Yunus Emre için radyosundaydı. Şimdi Oğuzhan'ın istek parçası Çirkin Çocuk Joe, Cats in the Cradle 103.1.
Child arrived just the other day. Stop and think about
Son saatimize hareketli bir şekilde başlayacağız. Yeni saatin isimlerine göz atacağız ama öncesinde dans zamanı. Yukarı aşağı sağa ve sola. Sabah sporu için en ideal parça.
Nous n'avons plus rien.
Saatim 5.03 ve işte gecenin son saatindeyiz. Bakalım bu saat içinde kimler bize eşlik edecek? Chris Rea, Michael Jackson, Toto, Mishka ve istekleriniz 7'ye kadar birlikteyiz.
Tell me, mama, is your life?
Ankara'nın radyosu 103.1 Radyo ODTU. Her geceki favorim yıldızlardan vazgeçtim. Son iki gecedir bir tek favorim var. O da bütün ihtişamıyla gökyüzünü süsleyen ay ve üzerindeki minik lekeler. Şehrin yüksek binaları onu görmenizi engelleyebilir ama siz yine de ufak bir yürüyüşe çıkıp bu mükemmel manzarayı yakalayabilirsiniz. 7'ye kadar birlikteyiz. Mutlu geceler.
I make it alone.
İşte benim mevsimim kesinlikle sonbahar. Anılara en çok daldığım ve ne olduğunu bilmediğim şeylere özlem duyduğum tek mevsim. Geride bırakılan yaz aylarında yapılanları düşünme ve yeni bir hayata başlama mevsimi.
You're strutting into town like you're slinging a gun.
Ankara'nın radyosu 103.1 Radyo ODTU. Battaniyeyi bir kenara bırakın. Bu gece isteklerinizle ısınacağız. İçinizi ısıtacak o parça için şimdi hemen telefonlara. İstek parçalarınız için telefon numaram 210 30 30.
10 years living in a paper bag.
Jimi Hendrix ve Little Wing Murat için radyosundaydı ve işte bir istek daha, Emre'nin istek parçası. Emre şu an önüne bir kağıt kalem almış ve geride bıraktığımız yaz aylarında yaptığı hataları not ediyor ve pişmanlıkları tabii ki. Umarım liste kabarık değildir Emre. İstek parçan senin için radyonda. Lenny Kravitz, If You Can't Say No.
When we're dancing, when I think of you.
Ankara'nın radyosu 103.1 Radyo ODTU. Bu sabah güne Gamze ile başlayacağız. Ben çayı demleyeceğim, o poğaçaları getirecek. Unutmayın, kahvaltı saat tam 7'de. Şimdi Cat Stevens, Another Saturday Night.
Another Saturday night, and I hate.